Merhaba gençler. Bugün <clears throat> yine soru çözümüyle karşınızdayız. İlk olarak PES yayınlarının deneme sınavında çıkan dil bilgisi sorularını çözeceğiz. <clears throat> İlk sorumuzla başlayalım. Ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Ünlü daralması, benzeşme, bakalım tek tek. Ünlü düşmesi, ikizleşme, yumuşamaya aykırılık. Dikkatine sözcüğüne hemen bakalım. Kelimenin kökü dikkat olduğu için şuradaki iki K yan yana gelmiş olsa bile benzeşme diyemeyiz buna. Ancak I ünlüyle başlayan ek aldığında PCTK, BCDG'ye dönüşmemiş. O zaman burada ünsüz yumuşamasına aykırılık var. <clears throat> Eledik. Arada bir tane N'de kaynaştırma var ama şıklarda o yok. Kendi beninden çok başkalarına. Kelimenin kökü baştan başka aslında. Bu G harfi K olmuşsa sertleşmedir. Yani ünsüz benzeşmesi de çıktı. Yönelten hikayeci, insanı anlamaya çalışan filozof, sosyolog ve psikolog. Gençler şu G harfiyle biter. K harfiyle bitseydi yumuşama var dedik ama orada yumuşama yok. <clears throat> Öyle sanıyorum. <clears throat> Şimdi daralmada şöyle yapıyorduk. Sanıyorum yazıyorduk. Yordan itibaren siliyorduk. I'yı da A, E yapıyorduk. Sonra yazıyorduk. Sanamak olmuyor. Sanemek yine olmuyor. O zaman burada daralma yok şu an. Sanıyorum ki hikayeci insanı ilim adamlarından daha iyi anlıyor. Hemen anlıyor için de yapalım. Kelimenin kökü anlamak. Gerçi şunu şöyle yapacaktık. Anlıyor. Şunu bir silelim. Çok kötü göründü. Anlıyor. Ne yapıyorduk? Yordan itibaren siliyorduk şöyle. I'yı da A, E yapıyorduk. Ve anlamak dediğimde anlamlı. Anlamlıysa daralma vardır. Bu da gitti. Ünlü düşmesi ve ünsüz ikizleşmesi kaldı. Hikayeci insanı ilim adamlarından daha iyi anlıyor. Çünkü onun konusu genel olarak insan değil, özel olarak insandır. Yani şahsiyetle ferttir. Evet. Bir şey bulamadık. Şu ikisini bir daha bakalım. Dikkatini kendi beninden çok başkalarına yönelten hikayeci, insanı anlamaya çalışan filozof, sosyolog ve psikoloğa yaklaşır. Öyle <laughs> bulduk. O ile sözcüğünde gençler birleşik sözcük yaparken ünlü kaybı var. Ünlü düşmesi de gitti. Cevabımız Denizli olacak. Sevgili gençler. Hemen diğer soruya geçelim.
Numaramız cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki hangisi yanlıştır? <clears throat> Birinci cümlede birleşik zamanlı fiil. Birleşik zamanlı fiil iki kip eki üst üste gelecek gençler. İdiymiş ise birleşik zaman yapar bu arada. Bak hazırlanıyordu. Hazırlanıyor idi. Şu yor şimdiki zaman. Dı di ek fiildir. Ek fiilin birleşik zamanıdır. A'da var, bu doğrudur. Bağımsız bağlı cümledir. Bağlı cümle iki yüklemi olan cümle. İki yüklem birbiriyle bağlaçlarla bağlandığı zaman bağlı cümle olur. Bağımsız demek ise ortak herhangi bir ögenin olmaması demek. Şimdi ilk önce iki yüklemi bulalım. Fabrikanın 150 amelesinden 80'i 14 ile 16 yaş arasındaki erkek çocuklarıdır. Erkek çocuklarıdır. Şurada 14 ile 16 yaş arasındaki erkek çocuklarıdır yüklem. Ve bunların 20 kadarı pres makinelerinde çalışıyordu. Çalışıyordu ikinci yüklem. İki yüklem birbirine bağlaçla bağlanmış. Bu bir bağlı cümledir. Doğrudur. Bağımsız mı peki? 14 ile 18 yaş arasındaki erkek çocuklardır. Kim? Fabrikanın %50 amelesinden 80'i. Burası özne oldu. Bunların 20 kadarı pres makineleri çalışıyordu. Çalışıyordu kim? Bunların 20 kadarı öznemiz burada. Nerede? Pres makinelerinde dolayı tümleç. Hiçbir ortak öğe olmadığı için bağımsızdır da aynı zamanda. Bu şık da doğru. Ek fiil kullanılmıştır. Ek fiil genellikle dır dir şeklinde gelir. Yukarıda birinci şıkta da geldiği gibi idiymiş ise şeklinde de olabilirdi. Üstleri başları paramparçaydı. Paramparça idi. Burada da var. <clears throat> Zarf fiil. Aşağı yukarı aynı boy ve kalıptaydılar. Zarf fiil yok gençler. Şu aşağı yukarı kafanızı karıştırmasın. Orada zarf fiil kullanılmamış. Birleşik fiil bulunmaktadır. E'yi de bir kesinleştirelim. Atölyenin makine gürültüsü ve ağır havasında kayboluyorlardı. Kayıp olmak birleşik fiildir. Bu da doğru. Cevabımız Denizli olacak. D'de zarf fiil yoktu. Hop. Yanlış. Sıralanışı aşağıdaki hangisinde verilmiştir? Yatıp kalktığım odanın penceresinden bakınca bir baştan bir başa bütün sokağı görüyorum. Görüyorum yüklem. Kim? Ben gizli öznedir burada. Gizli özne gösterilmez gençler. Yani şu Denizli gitti. Nereden görüyorum? Yatıp kalktığım odanın penceresinden. Ne zaman bakınca? Ne zaman bakınca neyi görüyorum? Bir baştan bir başa bütün sokağı görüyorum. Şurası dolayı tümleç. Ne zaman bakınca zarf tümleci. Neyi? Şurada belirtili nesne.
O zaman öğe dizilişimiz dolaylı tümleç, zarf tümleci, belirtili nesne ve yüklem olacak. Yer tamlayıcısı, zarf tümleci, belirtili nesne, yüklem, cevap Adana. Belirtisiz nesne yoktu. Özne burada verilmiş, o da yoktu. Zarf tümleci, zarf tümleci, belirtili nesne, yüklem. Hayır. Bu da olmaz. Dolaylı tümleçle başlayacaktık. Belirtilen yerlere aşağıdaki nokta işaretlerinin hangisi sırasıyla getirmelidir? Yakasının ilk düğmesi koptu. Kravatı kadının elinde kaldı. İsmail Efendi güçsüz sesiyle bağırdı bak. Bağırdı yüklem değil midir? Kim? İsmail Efendi. O zaman buraya bir virgül gelecek. Virgül gelecek. Bağırdı. Sonra ne dediğini açıklıyor. İki nokta getirdim. Şimdi virgül iki nokta diye gideceğim. Şu gitti. C şıkkı da gitti. Denizli şıkkı da gördünüz mü? Sadece <clears throat> iki şık arasında kaldık. Hanım bırak yakasını adamın. Allah'ından bulsun. Bırak. Burada ünlem bırak bağırıyor büyük ihtimalle. Bunlar itişip kakışırken içeriye iki genç doktorla bir hemşire girdi. Kadını tutup bir kenara çekiştiler. Başhekim çıksınlar dışarıya diye soludu. Yıkılsınlar karşımdan. Kahve getirin bana virgül. Kahve getirin ünlem. Büyük ihtimalle devam ediyor. Şu son nokta olmayacak. Güzel. Virgül 3 noktalı ünlem, yani cevap Edirne olacak. Bir sonraki soruya geçelim. Yer alan birleşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır? Gençler birleşik fiiller, özellikle yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiillerde şu şekilde isim artı etmek, olmak, kılmak, eylemek. Özellikle şu isim kısmında eğer ses olayı varsa biz bunu bitişik yazarız. Ona göre soruyu çözeceğiz. Mustafa Ağa'nın karısı Osman'ı fark eder. Şimdi fark ederdeki farkta herhangi bir ses olayı yok. Ve arada da hiçbir ses türememiş. Bu yüzden ayrı yazılır. Bunun yazımı doğrudur. Kulağına bir şeyler fısıldıyor. Yani bunda sıkıntı yok. Tutuklu bir binanın üst katında tavanı camlı bir odaya hapsedilmiştir. Normalde hapistir bunun kökü. İ düşmüş. O zaman bitişik yazılması gerek. Bitişik yazılmış. Doğru yazılmış. Hele. Tasvirle birbirini takip ediyor. Takip ediyordaki takipte herhangi bir ses olayı yok. Arada herhangi bir şey türememiş. Bu da ayrı yazılır. Doğru yazılmış yani. Seyir ediyordu. Bu şekilde yazılmaz gençler. Seyir ediyordu olacaktı. O i'nin düşmesi lazımdı. Seyir ediyordu şeklinde.
Gidiyordu. Yani şu i düşüp bitişik yazılacaktı. Orada bir yanlışlık var. Bahis ediyorlardı. Yine bahis gelir. İ düşmüş. Bahsediyorlardı olur. Bu da doğru yazılmış. Cevap Denizli olacak. Altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? <clears throat> Tersten gidelim gençler. Beşinci sözcük ek fiil almıştır. İdiymiş ise ya da dırdır. 5 bak sonsuzluk dırdır. Tır tir. Sert halini almış. Doğrudur. İyelik eki almıştır. İyelik eki için tamlama arayın gençler. Tamlama arayın. Tamlama varsa iyelik. Yani isim tamlaması varsa iyelik vardır. Ve sanat yapıtının temel karakteristiği. Neyin karakteristiği? Yapıtının karakteristiği. Görüyor musunuz? Buradaki ilgidir. İkincideki iyeliktir. Tamlama bulduysam iyelik buldum aslında. Bu da doğru. Bulunma hali 2 D da'dır. Şurada sonlu olanda sonsuzluk. Tamam, sonlu olanın içinde sonsuzluğu arıyormuş. O da gitti. Yapım eki almıştır ikinci sözcükte. Yapıtı kelimesinin kökü yapmaktan gelir. Yapmaktan yapıt şeklinde. Yapmak fiil köküdür. Yapıt fiilden isim yapım ekidir. Yani bu da doğru. Belirtme durum eki almış. Şimdi yine aynı. Tamlama yoksa belirtmedir. Tamlama varsa iyeliktir. Bak şimdi. Nesnenin kendisinin öznesi. Bak neyin öznesi? Kendisinin öznesi. Burada bir tamlama var. Şurada ilgi var. Şurada iyelik var o zaman. Bize ne demişti? Belirtme durum eki. Bu değil işte. Tamlama bulduk. O iyelik ekidir. Cevap Adana olacak. Tamlama varsa iyelik, yoksa belirtme hali eki. <clears throat> Son sorumuz hangisi yanlıştır demiş. Tamam. Birinci cümlede edat grubu sıfat görevinde kullanılmıştır. Bakalım. Yaratıcılık çoğu zaman icat, keşif, buluş gibi sözcüklerle eş anlamlı olarak kullanılır. Şurada buluş gibi sözcüklerle eş anlamlı olarak kullanılır. Nasıl sözcük? Buluş gibi sözcük. Nasıl sözcük? Şu şık bir dursun, bir daha döneriz. Zamir tamlayan görevinde kullanılmıştır. Çünkü bunların tanımlarında bak neyin tanımları? Bunların tanımları. Buradaki bunlar işaret zamiridir. İşaret zamiri tamlayan görevinde şu an. Bu doğrudur. Fiilimsi türlerinin tamamına yer verilmiştir.
Dolayısıyla yaratıcılık yeni olan, an en sıfat fiildir. Bir şeyler yapabilmek, mek, mak isim fiildir ya da becerebilmek yine isim fiil diye tanımlanabilir. Buradaki EA da zarf fiildir. Bu da doğru. Yüklem ek eylemle çekimlenmiş isimdir. <clears throat> Bakalım yüklemine. Yaratıcılık yeni, uygun, faydalı, doğru ve değerli fikirleri belirli bir sonuca ulaştıran, keşfe dayanan davranışlar yaratılmasıyla sonuçlanan zihinsel süreçtir. Ek eylemle evet süreç isimdir. Dırdır ek fiildir. Bu da doğru. Birden fazla bağlaca yer verilmiştir. Başka bir ifade ile, şuraya hemen V getirelim bakalım oluyor mu? Başka bir ifade ve yaratıcılık, yeni bir şey düşünebilme. Bu olmuyor gençler. Yani edattır o. Yaratıcılık yeni bir şey düşünebilme ve zaten bağlaşır her yerde becerisidir. Hayır, birden fazla değil, bir bağlaca yer vermiş. Cevap Edirne. Adana'ya bir daha bakalım. Edat grubu sıfat görevinde kullanılmıştır. Yaratıcılık çoğu zaman icat, keşif, buluş gibi sözcükler. Nasıl sözcükler? İcat gibi sözcükler, keşif gibi sözcükler, buluş gibi sözcükler. Evet, edat grubu burada sıfat görevinde kullanılmış. Bir daha baktığımızda çözdük. Cevap Edirne olacak. Bu kadar.